Sabahtandır sizi çağırıyorum.
Evet.
Gelin gelin diye. Ne yapıyorsunuz?
Papırdak oynuyoruz.
Çok merak ediyorum ne yapıyorsunuz? Bir anlatın bakayım ne yaptığınızı
Bunu oynuyoruz.
Papırdak.
biz de bilelim.
Tamam.
Mesela bak bu onun mayıcı, böyle elbiseler falan çıkıyor.
Tamam, ne bu ne?
Papırdak.
Papırdak.
Pıpırdak mı ne?
Bak papırdak yani ördek insan.
Açın bir bakayım. Bir açın bakayım.
Şimdi burada oturma odamız burası.
Bu sütü.
Süt falan var burada.
Bu da onun e, en sevdiği oyuncak bebeği, telefon.
İki tane telefonumuz var ve halı. Hepsi çıkıyor.
Tekrar anlatın tekrar.
İki telefon, bir oyuncak ve iki tane süt var, halı var.
Tamam.
Hepsi çıkıyor bu arada bakın.
Bir sonraki sayfada ne var?
Evet. Banyomuz var.
Banyo mu?
Banyomuz.
Mesela nasıl diyoruz? Hani açıyoruz ya böyle böyle oluyor oluyor.
Su geldiğinde bunu takıyoruz.
Su geldiğinde bunu takıyoruz. Sonra köpük olduğunda da bunu alıp böyle koyuyoruz.
Sonra papırdağımızı şuraya delik açtık biz, böyle koyup banyo ediyoruz.
Vallahi helal olsun.
Sonra sonra da ikinci sayfa.
Başka? Hızlı anlatın.
Üçüncü.
Şimdi burada yatak var.
Bu,
Burada çekmecemizde ve bakım ürünlerimiz var.
Çok güzel olmuş.
bu da su, güneş kremi.
Evet.
Çok güzel.
Elbiselerimiz var burada.
Çok güzel gecelikler de var.
Evet. Burada
Çok güzel.
Bu banyo yapınca
bornoz falan var. Elbisemiz var.
Ama gerçekten de güzel yapmışsınız yani.
böyle gecelikler.
Takı tokalarımız var burada.
Böyle takı tokalar var.
Şapkalar var. Gözlük var. Şu gözlüğe bakın, çok güzel.
Hangisine bir bakalım?
Bakın.
<laughs>
Bir dakika. Taktım.
Aa, ne güzel gözlük yaptın, evet.
Bir de şu gözlüğe bak, çok havalı.
Evet.
Evet.
Böyle ayakkabılarımız var. Bu arada niye az biliyor musunuz? Çünkü biz kullandığımız için az görünüyor.
Evet.
Neyi kullanmışsınız?
Böyle.
Ya kıyafetlerini, tokalarını falan.
Elbise ve takılar. Evet. Şimdi burada bakımlarımız var.
Çok güzel. Böyle arkadaşlar bunu biliyor musunuz?
Gördüğünüz gibi. Bakın bu var ya pakette.
Böyle göz altılarımıza koyuyoruz.
Evet, bana bak bu pakette. Dırırırım, böyle arkasına çıkarıyormuş gibi yapıyoruz biz.
Arkasında ne var?
Bu var.
<laughs> Bak bu da maske, yüz maskesi.
Alıyoruz. Bunu takıyoruz. Evet.
Bu da e, şey şeklinde.
Evet. Evet.
Gerçekten de çok çok çok
Domates şeklinde.
Burada da bakımlarımız var ve bu
çok iyi olmuş.
Bu tırnak makası.
var.
Bu arada bu tırnak makası.
Evet.
Diğerleri
Diğerleri bu işte böyle bilmiyorum. Bunlar böyle şey var işte.
Bu arada arkadaşlar bunun en sona geçelim, size bir şey
Bu şey.
en başa.
söyleyeceğim. Biz e, en sona koymuştuk. Bu, bunu buraya koymuştuk. Burası oyuncak yeriydi. Böyle oyuncaklarımızı alıyorduk.
Evet.
Gerçekten de çok başarılı.
Ama çok uğraştık.
Ben sabahtandır ne yapıyorsunuz diye merak ediyordum.
Bakın. Bakın.
Gerçekten de bir defterin içine bütün hayatını sığdırmışsınız.
<laughs>
Helal olsun size.
Ya o kadar şey yaptık.
Çok başarılı. Aşkım gerçekten çok başarılı. Çok da güzel olmuş. Tebrik ediyorum.
Evet.
Sen de mutlusun bu arada yaptığın
Teşekkürler.
Ama o kadar emek yaptık.
için. Evet.
Emeğimizi verdik resmen.
Çok emek vermişsiniz.
Evet.
Tebrik ederiz.
<laughs>
Bay bay.
Hadi.
Bay bay.